Sevgili Melih Arda, Arapça kökenli olan isminiz Melih, güzel, şirin ve sevimli anlamına gelmektedir. Ayın etkisinde olan isminiz evrenden aldığınız enerjiyi çok iyi dağıtmanızı sağlıyor. Manevi yönünüz güçlü, sabit, sağlamcı ve güvenilirsiniz. Doğuştan anaçsınız. Sevdikleriniz için her şeyi yaparsınız. Sizin için işkolik diyebiliriz. Kendinize güveniniz tamdır. Başaramayacağınız şey yok gibidir. Ticari zekanız gelişmiştir. Parayı nereden kazanacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Sürekli hareket halinde olmak istersiniz. Aşkta ise oldukça hassas ve duygusal bir yapıdasınız. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Sakin ve durağansınız. Adınız size çok yaratıcı bir zihin veriyor. Her zaman yeni fikirleriniz vardır. Zorluklardan bir şekilde kurtulur ve kolay para kazanmanın yollarını bulabilirsiniz. Kendinizi bir işe tutarlı bir şekilde adapte etmekte zorlanabilirsiniz. İsminiz kendinizi duygusal ve zihinsel olarak huzursuz hissetmenize neden olabilir. Koşullardan asla tatmin olmazsınız çünkü duygularınız ve arzularınız çok değişkendir. Bu nedenle yeni deneyimler ve fırsatlar elde etmek için seyahat eder, farklı insanlar ve iş arkadaşları arayarak değişim arzularsınız. Çevrenizde sizi olumsuz yönde etkileyebilecek ve yanlış yönlendirebilecek insanlar bulunabilir. Hayal kırıklığı, utanç ve acı deneyimler yaşayabilirsiniz. Çok konuşkan özelliğiniz sayesinde satış ve halkla ilişkilerde başarılı olabilirsiniz. Ancak cesaret ve atılım gerektiren pozisyonları zor bulursunuz. Kısmen güven eksikliğinden kaynaklanan depresyon ve kendine acıma ruh haline maruz kalabilirsiniz. Türkçe kökenli olan isminiz Arda, yere dikilen nişan değneği, çıkrıkçı kalemi, tesbihçi kalemi, sonra gelen anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz, başkalarından akıl almak yerine kendi bildiğinizi yapar mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Üstün güçlere sahipsiniz. Hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. İsminiz size başkalarının sorunlarını anlama, onlara yardım etme arzusu veriyor. Ancak konuya fazla karışabilir ve sonuçlarından endişe duyabilirsiniz. Hoş, kolay ve sorumlu bir doğanız bulunuyor. İyi huylu ve şefkatlisiniz. Ev ve aile hayatından zevk alıyorsunuz. Bununla birlikte sorunlardan kaçınma eğilimindesiniz ve bugün alınması gereken kararları yarına erteliyorsunuz. Bu nedenle atılganlık ve hızlı kararlar gerektiren pozisyonlarda başarıya ulaşmada zorluk yaşarsınız.
Belirli bir düzeyde sorumluluk taşıdığınız ve insanlarla temas halinde diplomasi gerektiren bir çalışma çizgisi takip etme eğilimindesiniz. Başkaları zaman zaman nazik doğanızdan yararlanabilir. İsimlerinizin ortak özellikleri: oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var, görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Hayatın maddi anlamına oldukça önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Epeyce idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.